Günaydın. Bayramın birinci günü ve ben burada kahvemle aşk yaşıyorum, mutluluk yaşıyorum. Çok güzel bir duygu. Kahve içmeyi çok özlemişim valla. Evet, bayram kahvaltımız bu şekilde çok güzel. Böyle çiçeklerimiz var burada. Çok güzel bir bayram kahvaltısı. Bayram kahvaltımız saat 2.30'a kaldı çünkü annem ve babam şimdi işten çıktı. Şimdi afiyetle kahvaltı edeceğiz. Kahvaltımızı ettik, akrabalarımızı vesaire aradık. Şimdi makyaj, bayram makyajı yapma zamanı. Çok günlük hayatımda fondöten falan kullanmıyorum. Uzun zamandır da böyle full makyaj yapmıyordum. En son 5 ya da 6 hafta önce arkadaşımın düğününde yapmıştım. <laughs> Şimdi makyajımızı yapacağız. Nivea'mı sürdüm. İnşallah makyajım böyle kuru kuru durmaz. Biraz daha süreyim ben. Evet, tekrardan geri geldim. Şimdi fondötenin MAC kullanıyorum, MAC markasını. Onu süreceğim şimdi hızlıca. Evet, şimdi gözüme şöyle bir beyaz bir şey sürdüm katlanmasın diye. Şu NYX'in şu rengarenk olan paletini çok seviyorum. Yıllardır da tüketemedim. <laughs> Şimdi elbisem pembe olduğu için ve ben karakter olarak renkli olduğum için şu pembeyi şu gözümün şu alt kısmına sürmeyi düşünüyorum. Şöyle biraz alalım. Çünkü elbisem yeterince pembe olduğu için göz kapağımı da çok pembe sürmek istemiyorum. Sadece biraz şöyle geçeceğim. Hani maksat biraz renk olması için. Şöyle pembe sürdük.
Daha sonra Maybelline'in bu kaş fırçasını süreceğim. Ay, bakar mısınız ne oldu? Shein'den almış olduğum şu pembe allığı kullanacağım. Bundan inanılmaz memnunum şu şekilde. Çok güzel, çok beğeniyorum bunu. Şöyle yapacağım. Sonra aynı şununla sadece şöyle. Sıra geldi kirpiklere şimdi. Ay, gözdeki farka bakın. Nasıl büyük bir fark var. Maskaralı ve maskarasız. Bu arada hangi maskara kullandığımı soracak olursanız altına önce Kiko Milano'yu sürüyorum. Daha sonra bu yeni çıkan maskarayı sürüyorum. Sky High'ın maskarası. Bayağı konuşulmuştu. Bayağı meşhur şu anda. Bunu sürdüm. İlk bunu sürdüm, sonra bunu sürdüm. Şimdi diğer gözümüze yapalım. Ve son olarak bu Flormar'ın highlighter'ını kullanacağım. Bazen şöyle göz içlerime de sürüyorum. Tamam, makyajım bu şekilde oldu. Şu an belki biraz karanlık da ışıkta durunca göstereyim. Evet. Bu şekilde oldu. Bayağı güzel oldu. Çok beğendim makyajımı. Bir de elbisemi giyeyim. Bir de öyle görün. Evet. Şöyle küpelerimi taktım. Sonra böyle kolye. Böyle atlet giydim içime. Çok güzel elbise. Çok da rahat. Çok beğendim. Şimdi hazırlandık. Nişanlım da geldi. Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> <laughs> Şimdi dedemgile gideceğiz. Saat kaç?
16.48.
16.48 saat. Fotoğraflar falan çekindik. Şuraya koyabilirim belki birkaç tane. Ya da Instagram'da takip edin, orada bakın bence. Hava da çok güzel bugün ama 2 gün sonra bozacak. Bayağı soğuk olacak. Tekrardan böyle 10 derece falan düşecek.
Gerçek o kadar düşük mü?
Şimdi 8 derece falan gösteriyor.
Allah.
Haftaya.
Gelecek hafta.
Evet, şimdi gidiyoruz. Karşıda.
Bakayım.
Ay zoom şey olmadı. Ne?
Ha, değil, orada yürüyor. Aa, çok güzel.
Şurada at. Köye geldiğimiz nasıl belli oluyor? <laughs> Eski oturduğumuz yerler köy böyle. Şehir merkezine uzak. <laughs> Evet, annemin tüm sülalesi burada oturuyor. <laughs> Şimdi bazıları videolarımı izliyor. Alınma gücün mü yok ama doğruya doğru yani şimdi. <laughs> Uzaksınız şehire.
Evet, biraz uzaklar.
Burada Yeşim evlenme teklifi yaptıydık.
Evet.
Huagel Parken.
O Gökbüyü Parkı'nda.
Evet. Hatta videosu da var kanalımda.
Var var.
Şurada giriyorduk. Şurasıydı herhalde giriş.
Olmaz, nasip olmaz. Keşke bir arada olsa.
Allah yardımcısı olsun. Ben alayım canım.
Evet, dayımdan.
Hadi bana da çorba.
Halil, YouTube'dasın şu an.
He. Herkese sevmeyen olur, seven olur diyoruz.
<laughs> Evet Bibo, şu an kayıttayız.
Evet.
Takipçilerime bir şey söylemek ister misin bayram için?
Söylemek istediğim bütün İslam aleminin Ramazan-ı Şeriflerini kutluyorum. Allah tekrar nasip etsin.
Amin.
Devletimize, milletimize Allah zeval vermesin. Ama önce vatan.
Evet. Evet.
Evet.
Önce.
Önce vatan.
<laughs> Evet.
Neyse orayı keselim kızım. Hı?
<laughs> Evet. Bugün tarih nedir Bipova? Sen seversin tarih.
Bugün ayın 21'i mi?
21 Nisan.
21 Nisan.
21 Nisan 2023.
Evet. Hı-hı.
Bütün İslam aleminin Ramazan bayramlarını kutluyorum.
Evet.
Allah tekrar nasip etsin.
Amin inşallah.
Herkese sağlık, mutluluk, sevgi dolu bir hayat diliyorum.
Hı. Evet. Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim kızım.
<laughs> Herkese bayramın ikinci gününden günaydın. Saat 7.30'da kalktık. Babamla çok uzakta olan, hani şu var ya, uzakta bir köy var. O köy bizim köyümüzdür diye. O köye de gerçekten gittim 2 sene önce. Neyse. 7.30'da kalktık. Şimdi saat 8'e geliyor. Babamla bana. Baba kahveni uzat.
Babamla bana kahve yaptım. Şimdi şeye gidiyoruz. Albi. Orada böyle işte Türk simit falan satılıyor. Ondan sonra börek satılıyor. Reçel falan satılıyor. Nişanlım bize kahvaltıya gelecek. Normalde ailecek geleceklerdi fakat hepsi çalışıyor maalesef. O yüzden yarın akşam yemeğine gelecekler. Ama nişanlım da bize bugün kahvaltıya gelecek. Ondan sonra kahvaltı edeceğiz. Sonra böyle ben akşam yani saat 3.30'da işe başlıyorum. 3'ten 8 arası çalışıyorum. Öyle bir gün olacak bizim için. Kendime buzlu kahve yaptım. Çok güzel. Yeni termosumla. Hadi bakalım şimdi gidiyoruz.
Ben var ya çorbayı aldığıma çok pişman oldum.
Aa, çok güzel manzara. Evet, şimdi bugün bayramın ikinci günün kahvaltısı. Çok güzel bu şekilde oldu bugün de. Böyle birazdan şimdi afiyetle yiyeceğiz. Balkon sezonunda böylece açmış olduk.
Evet, ilk balkon kahvaltımız bayram kahvaltısı oldu.
Evet, Balkan. <laughs> Evet, Balkanlarda kahvaltı.
Balkan. <laughs> Balkanlarda kahvaltı.
<laughs>
Oldu mu?
Evet, şimdi biz çıktık. Kayınbabamın iş yerine gittik. Orada onunla bayramlaştık. Ay, gözüme girdi. Şimdi Ayşe latte almaya gidiyoruz. Ondan sonra eve gideceğiz. Bizim evimize. Perdelerimize falan bakacağız. Onlara bakamamıştık en son. Sadece bırakmıştık. Ay gözüm saçım gözüme giriyor. Ondan sonra ben işe gideceğim. Saat 3.30'da başlıyorum. Hava da inanılmaz sıcak. Elbise giyecektim bugün ama nedense rahat edemedim. O yüzden böyle ceket pantolon giydim. İnanılmaz sıcak yani. Çok sıcak. Bayağı yakıyor yani. Tişörtle gezsek yeri var. Şimdi Ayşe latte almaya doğru gidiyoruz. Ben şunu alacağım. Dondurmalar yarı fiyatına.
Bana işaret de geçti.
Ha. Ha, ben daha duracağım, sen geç diyor. Çok güzel. Mango, kokonat, beyaz çikolata benimki. Çekmek istiyorum.
Ay güzeli büyük, çıtır büyük.
Evet. Bütün montlarımı bir araya topladım ve kartona koyacağız. Bayağı bir lazım olacak zaten. Evet, bütün kabanlarım, montlarım. Dükkan açılır yani. <laughs> Herkese bayramın 3. gününden günaydın. Buzlu kahvem ve ben işe gidiyoruz. Dün bir yorulmuşum var ya, anlatamam size. 7.30'da kalktım, babamla markete gittik. Eve geldik, kahvaltı hazırladık. Sonra nişanlımla evimize gittik, böyle bir perdeye falan baktık. Onları açıp bakamamıştık. Çok güzel oldular. Ondan sonra oradan ben işe gittim. 3.30'dan 8'e kadar çalıştım. 8'den sonra spontan bir şekilde nişanlımla buluştuk. Gittik pizza aldık. Bize gittik pizza yedik. Sonra saat böyle 11 civarıydı. Dedik ki yatağın altındaki tabakları böyle gazete yapalım mı? <laughs> Sonra yatağın altındaki iki yemek takımı vardı. Onlara gazete falan kapladık. Kartonlara yerleştirdik. Sonra bir de şey dediler. Montlarını, kabanlarını da şey yapalım diye. İnanılmaz bir, yani çok yoruldum dün. Trenin saatini değiştirmişti, o yüzden makyajımı yapamadım. Yani fondöten yapmayacağım bugün. Maskaramı aldım sadece yanıma. Çok yoruldum şu anda. Sabah uyandım da var ya, üstümden tır geçmiş gibiydi. O kadar yorulmuşum dün. Akşamda nişanlım ailesi akşam yemeğine gelecek. Yine güzel bir gün bizi bekliyor. İş arkadaşım beni görür görmez sabah dedi ki çok yorgun görünüyorsun dedi. Ben dedim inanılmaz yorgunum dedim. Üstümden tır geçmiş gibi hissediyorum dedim. Dün dedim ki sanki fabrikada 20 saat çalışmışım gibi hissediyorum dedim. Gözlerim falan da şiş olduğundan öyle direkt fark ediliyor yani. Zaten yüzüm de tam olarak uykudan uyanmamış gibi gözüküyor. <laughs> Zaten sizden de fark ediliyordur. Gerçekten çok yorgunum. Ama en azından hani oruç olmadığım için hani biraz böyle içecek içip enerji bulabiliyorum. Bu arada yarın sağlıklı beslenmeye başlayacağım inşallah. Aynı zamanda da spora başlayacağım. Benimle aynı gün evlenen bir kişi daha var. O yüzden biz beraber böyle birbirimize motive ediyoruz arkadaşımla beraber.
Çok güzel. Ondan sonra bir arkadaşım var. Semanur, kankam benim. O da düğünüme gelebiliyor. Benim zaten sadıcım olacak. Düğünüme de artık gelebileceği kesinleşti. Çünkü işlerimizden sömestr almamız gerekiyor. Onunku da halletmiş. <laughs> O yüzden o da gelebildiği için çok mutluyum gerçekten. Evet, saatlerimiz şu an 7.30. Bayağı ne zamandır video çekmiyorum. İşten çıktım, kayınbabam işten aldık. Şimdi bir ablam var. Ondan içli köfte ve sarma aldık böyle. Onu Instagram sayfasında takip edebilirsiniz. Şimdi birazdan tadımlık yapacağım. Bakalım nasıl yapmış. Bana böyle eşi Türkiye'den lokum getirmiş. Bana da böyle küçük bir tane verdi. Çok tatlı bir de not yazmış böyle. Böyle buraya düşmüş. <laughs> Çok güzel görünüyor. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Evet, bir Ramazan videosunun daha sonuna geldik. Çok güzel bir Ramazan geçirdim gerçekten. Unutulmaz bir Ramazan'dı benim için. Dolu dolu geçti. Cumartesi ve pazar çok az uykuyla geçirdim. Gerçekten bayağı çok iş vardı. Hiç bitmedi yani. Aynı zamanda biliyorsunuz ki evleniyorum ve aynı zamanda taşınıyorum da, yani oraya eşyalarım gidiyor falan. O yüzden bayağı hani çok yorulmuştum. Bir yandan da çalıştım, ettim. Ondan sonra yani bayağı uzun geçti. Valla parça parça çektim. Neyin ne kadar neyi çektim hiç bilmiyorum. Editlediğim zaman göreceğim inşallah. Herkese şimdiden herkese bayramını kutluyorum. Bayramınız mübarek olsun. İnşallah bir sonraki Ramazan ayında tekrar görüşürüz. Seneye bakalım inşallah. Yine belki böyle bir Ramazan ayı yaparım. Kanalıma abone olursanız, videoma like atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.